Herkese iyi geceler. Gecenin bu vaktinde bir yayınla daha karşınızdayız. Çünkü Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğiz. Biraz hareketlilik var. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bartra transferinden başlayalım. Çok uzatmayacağım çünkü yayını bu saatte. Yarın zaten gün boyu çalışacağız Allah nasip ederse. Bartra transferinde bugün gün boyu bazı sorunlar yaşandı. Trabzonspor transferden vazgeçme noktasına geldi. Oyuncunun kulübü ciddi rakamlar istedi. Trabzonspor bazı rakamları yükseltti, bazılarını aşağı çekti derken bugün tekrar hareketlilik yaşandı Bartra transferinde ve şu an itibariyle süreç olumlu ilerliyor. Trabzonspor Bartra'nın kulüp, yani Real Betis kulübüyle yaklaşık rakam olarak tam %100 netleştiremedim bu arada, onu söyleyeyim. Yani burada farklılık olabilir. Ses yok mu? Ses var ya. Ses, ben kontrol ettim. Sesle ilgili bir sorun yok. Sesle ilgili bir sorun yok. Ses gayet iyi. Oyuncunun kulübüyle büyük prensipte anlaşmaya vardı. Sadece Bartra'nın kendisiyle alakalı çok küçük bir rakamsal farklılık var ama şöyle bir durum var. Yarın sabah saatlerinde, sabah 06 sıralarında Trabzonspor'un bugün Bardi'yi getiren özel uçak İspanya, Sevilla'ya gidecek ve oradan 4 yolcuyla tekrar Trabzon'a dönecek. Planlama o şekilde. Bu planlamanın içerisinde Bartra da var şu an itibariyle. Ses kayması nasıl var ya? Bildiğin mikrofon aldım artık ya. Vallahi mikrofon aldım, kamera aldım ya. <laughs> Bir şey olmaz ya, kayma önemli değil. Ses net gelsin de çok önemli değil. Dediğim gibi şu an için çok ciddi bir sorun gözükmüyor. Sadece oyuncunun kendisiyle alakalı biraz farklılıklar var. Ama o da yarın muhtemelen çözülecek. Çünkü uçak ayarlanmış durumda. O uçak yarın İspanya'ya gidecek sabah saatlerinde ve sabah saatlerinde de planla, yani bir aksilik olmazsa dediğim gibi o çok küçük yani şeyle alakalı. Bartra ile alakalı o sorun var. Kulübüyle alakalı değil. O sorunda bir sıkıntı olmazsa oyuncuyu sabah saatlerinde gidip öğleden sonra, yani planlanan saat 16 gibi alıp tekrar Trabzon'a gelecek uçak ve böylelikle o çok uzun zamandır beklediğimiz <laughs> stoper transferi sonuçlanacak. Bu arada birisi Oğuzhan Özcan yazmış. Umarım aksizlik olur da gelmez. Gerçekten bunu merak ediyorum. Bartra transferine olumsuz bakan var mı? Lütfen yoruma yazabilir misiniz? Bunu çünkü birçok kişi gördüm. Şurada biri var. Bunu bir Neyse bulamadım. Ya şöyle <laughs> abi kimse benim keyfimi kaçıramaz ya. Boş ver. Kimsenin ne dediklerini öyle takarsak bu hayat yani bu hayatta yaşanmaz. O işleri aştık Allah'a şükür. O yüzden kimin ne dediği çok fazla beni alakadar etmiyor yani. Bakıyorum yorumlara, sadece yaşına alakalı biraz takılanlar var. Yaşıyla ilgili düşünceleri olumsuz olanlar var. Ya basına yansıtmadı. Gerçekten Bardhi transferi ciddi bir başarıydı. İspanyol basını ilk kez yazdı. Yazanları da tebrik etmek lazım. Ciddi bir başarıydı. Bakalım o çözülecek mi? Dediğim gibi Bartra transferi biraz daha özetleyeyim. Çok fazla da vaktinizi almayacağım gecenin bu vaktinde. Kulübüyle alakalı bir sorun gözükmüyor şu an itibariyle. Oyuncunun kendisiyle alakalı bazı sorunlar var. Ama o sorunları yarın çözmeye çalışacak Trabzonspor Kulübü. Çünkü sabah erken saatlerde saat 06'da İstanbul'da özel uçak Sevilla'ya hareket edecek ve dönüş planı 4 yolcuyla birlikte. Hani bugün Bardhi'yi getiren uçak, o 4 yolcunun içerisinde bir tanesi de Bartra. Bakalım o sıkıntıyı çözebilecek mi yarın? Ama çok yani uçak planı falan olduğuna göre çok da çözülmeyecek bir durum yok. Hani %100 teyit vermiyorlar ama çünkü dediğim gibi o Bartra konusuyla alakalı. Bir de enteresan bir gelişme oldu. Münir El Haddadi Trabzonspor'a önerildi. Sevilla'nın forveti, yani ayrılacak, ayrılıyor iddiaları olan Trabzonspor'da hazır forvet arayışındayken Trabzonspor'a önerildi enteresan bir şekilde. Zaten hoca da kanatta oynayabilen bir forvet oyuncusu istiyordu. Münir El Haddadi 26 yaşında, 1.75 santim boyunda ve gerçekten sol ayaklı. İki bölgede de oynayabilen bir kanat oyuncusu. La Liga'da bugün bu sezona kadar, bugüne kadar 176 maçta 37 gol 19 asistlik katkısı var. Bakalım Münir El Haddadi ile ilgili süreç nasıl ilerleyecek? Daha yeni bir gündem çünkü. Ama şöyle söyleyeyim, forvet bölgesine kesinlikle yapacak Trabzonspor. O bölge için Eldor Shomurodov yine çok istenen bir oyuncu ama Eldor Shomurodov'un da maliyeti biraz yüksek. Orada Bologna ile de çekişiyor Trabzonspor. Bu haberi de ilk size duyurmuştum hatırlarsanız. O zaman da bayağı eleştirenler vardı ama bakalım zaman süreç neyi gösterecek. Diğer bir noktada kanat bölgesine de hoca bir takviye istiyor. Kanat bölgesinde güçlendirmek istiyor. Bir de yedek kaleci istiyor Abdullah Hoca. Ama bunların hepsine nasıl lisans çıkartacak Trabzonspor onu bilmiyorum. Bir de bu ay sonuna doğru Edgar'ın bir raporu bekleniyor. Edgar'la da ilgili belki olumlu bir süreçte yaşanabilir. Çünkü Edgar zaten sürekli olarak Trabzonspor formalarıyla antrenman yapıyor. Onu mesajlarını veriyor. Zaten Edgar'ın geri dönmesini istemeyen kimse olmaz diye düşünüyorum burada. Ses kayması olabilir arkadaşlar ama görüntü iyi olsun, ses iyi olsun yeter. Biraz kayma olabilir.
Bakalım Marek Hamšík'e devre arasında da teklif geldi. Hatta Abdullah Hoca bunu işte biraz geçmişe bakarsanız Abdullah Hoca demişti Marek Hamšík'e hala teklifler var diye ama gitmeyecek, o bizim önemli parçamız diye. Yeni bir durum değil. Yani Marek Hamšík'i Arap takımlarından isteyen var. Siopis'e de Yunanistan'dan bir takımın ilgisi var. Henüz teklif yapmadı ama ilgisi var. Onu söyleyeyim. Sörloth'la ilgili durumu tekrar anlatıyorum size. Daha önceki yayında tekrarlamıştım ama belki kaçıranlar olabilir. Sörloth'la ilgili Trabzonspor Yönetim Kurulu maddi olarak bizi nasıl zorlar? Çok zorlar mı? Zorlarsa ne kadara çıkabiliriz diye kendi içerisinde düşünüyor. Ama henüz bir teklif boyutuna geçmedi. Onu söyleyeyim. Shomurodov bence de çok iyi. Yani burada kıyas olarak söylemiyorum da bir kısa anket yapsak Shomurodov mu Sörloth mu bakalım <laughs> nasıl çıkacak anket sonucu. Nwakaeme arkadaşlar hiç yönetim kurulunun böyle bir düşüncesi yok. Yani en azından bize aktarılan böyle bir düşünce yok. Oyuncudan da henüz böyle bir talep yok. Onu söyleyeyim. Yani benim bildiğim kadarıyla Grealish hala takım bulamadı. 98 kuralı kalkmamış. Devam ediyor. İşte o yüzden söyledim. Yabancı kuralı biraz sıkıntı diye. Çıkar diyenler var. Bence de Sörloth çıkar bu arada. Bonservis öğrendiğim arkadaşlar 4 milyon avro civarında ama dediğim gibi bu %100 teyitli bir rakam değil. Yani 3,5 olur, biraz üstü olur bilmiyorum. Yani belki daha aşağı olur. Tam %100 teyit edemedim. Yani görüşülen prensipte anlaşılan rakamın. Aleykümselam herkese. Bakıyorum. Bir de şunu yarınki maçı kısaca konuşup toparlayalım istiyorsanız. Yarınki maçta Marek Hamšík sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Hüseyin ve Serkan'ın da sakatlığı var. Ahmetcan Kaplan şu anki planlamada yarınki maçın kadrosunda gözüküyor. Transferle ilgili yazışma süreci devam ediyor. Onu söyleyeyim. Şu özellikle bonuslar konusunda bazı pazarlıklar yapılıyor. O süreç devam ediyor. Ama yarınki maçın kadrosunda şu an için planlamada var. Gün içerisinde çok ekstra bir gelişme olmazsa. Furkan'ım yarın havalimanında oluruz beraber inşallah. Oyuncu gelirse. Diğer şey de ne söylüyordum? Şöyle bir 11 bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde yine Dorukhan Hugo, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Siopis, Bakasetas, Abdülkadir Ömür üçlüsü, sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Cornelius'un olacağı şekilde bir muhtemel 11 bekliyoruz yarın için. Şu an için denenen 11'in de bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Ama burada tek değişiklik olursa hoca yine Denswil'i stopere koyup Dorukhan'ı orta sahaya da kaydırabilir. Belki burada bir değişiklik olabilir. Çünkü ilk maçına çıkıyor Hatayspor ve biraz kapalı kutu hazırlık maçı süreci çok kötü geçti Hatay'ın gerçekten. O hazırlık maçı sürecini bir şekilde atlatmaya çalışacaklardır lige iyi bir başlangıç yaparak. Orada Hasan yazıyor. Bakalım ne diyor.
O da Bartra ile ilgili bir bilgi paylaştı. Bir bonus detayı paylaştı. Yani bir oyuncuyla ilgili bonusla ilgili bir sorun var diyor. Şampiyonlar Ligi bonusuyla alakalı. Abdülkadir Ömür'e henüz bir teklif gelmedi arkadaşlar. Gelebilir iddiası var ama gelen bir teklif yok. Enis Bardi neden kap gelmedi? Kulüp duyuralı 2 gün oldu. Oyuncu da geldi. Trezeguet'de de böyle olmuştu hatırlarsanız. Biraz uzun sürdü. Bu akşam bu gece yarısı zaten UEFA'ya da liste bildirilecek. Grealish hala bir takımla anlaşamadı ama onun beklentisi Avrupa'dan 5 büyük takıma gitmek. Onu söyleyeyim. Umut Bozok hala gündemde. Sevilla'dan gelecek 4 kişi. Yani şu an uçağın içerisinde %100 netleştiremedim ama bir oyuncu, 2 menajer, bir de başkan gözüküyor. Ama dediğim gibi bu %100 teyitli bilgi değil. Sadece 4 yolcuyla dönecek. Sabah 06'da gidecek. 16 gibi dönecek gözüküyor yani durum. Yücel abi yok. Yani Nwakaeme ile ilgili şu an için bir durum yok. Mertens Trabzonspor'dan 4,5 milyon avro istedi. Lemina'yı herkes ister Korkut da kulübü de çok ciddi para istiyor Lemina'nın. Koita ve Trondsen. Koita'ya teklif var da Trondsen'e bir teklif yok. Koita muhtemelen ya bir şekilde Trabzonspor parasının bir bölümünü verecek şekilde gidecek ya da fesih yoluna gidilecek. Yani başka bir yolu gözükmüyor. Ya da parasını vereceğin lisansı çıkartmayacak. Bartra'nın, menajerler Bartra'nın. Bugün mesela Enis Bardi de iki menajeriyle geldi. Adem abiyle yarın maç sonrasında Enis Bardi'yi analiz ederiz yarın maç sonu yayınında. Jason Denayer gündemde. Yani hala takımla anlaşmadığı için ama şu an Bartra yani bitti bitiyor ayarında. Dediğim gibi yarın oyuncu ile son bir görüşme yapılacak. O yüzden çok buradan dönüş olur mu bilmiyorum. Ya bunlar riskli cümleler bizler için ama. Bu saatte yayını izleyenler için de özel bir bilgi vereyim o zaman. Soru da geldiği için söyleyeyim. Djaniny'nin menajeri de yarın akşam Türkiye'ye davet edildi. Trabzon'a davet edildi. Trabzon'a geldikten sonra daha önce anlaşılan sözleşme şartları konusunda kendisiyle burada oyuncu ve menajeriyle bir görüşme yapılacak ve artık bu iş resmi. Eğer buradan hani son dakikada bir pürüz çıkarsa da o teklif vardı belki oraya kayabilir ama şu an için yani anlaşmaya geliyor Djaniny. Bu da bu gece bu saatte yayını izleyenlere özel bir bilgi olsun. Yarın Djaniny'nin menajeri Türkiye Trabzon'a geliyor.
Allah razı olsun. Güvenen, izleyen, değer veren herkese teşekkürler. Ahmet Bilgin, Munir El Haddadi yeni önerildi. Yani bir teklif, girişim yok şu anda. Önerildi. O uzun sürer. Yani forvet transferi biraz diğerlerine göre uzun sürebilir. Hamşik konusunu söylemiştim. İsmail Göztepe'ye gidiyor. Can Kaplan için planlanan hafta sonu olduğunu belirtmiştik. Yarınki maç kadrosunda gözüküyor şu an itibariyle. Yusuf Erdoğan için ben bir teklif olduğu bilgisini alamadım. Yazan arkadaşlar var ama ben henüz öyle bir bilgi alamadım, onu söyleyeyim. Yedek kaleci transferi evet düşünüyorlar. Hemen hemen aynı isimler dönmeye başladı. Şöyle yapalım. Şu an zaten hani Enis Bardi'nin gelişiyle birlikte 12 yabancısı oldu Trabzonspor'un. Bruno Perez sayarsak 13, bir tane 98 doğumlu hakkı oluyor. Burada Bartra da gelecek. Burada birinin lisansı çıkartılmayacak veya biri takımdan gönderilecek. Yani yabancı oyunculardan birisini gönderilecek. O yüzden böyle bir ihtimali de aklınızdan çıkarmayın. Yani Perez'in belki lisansı çıkarılmayabilir. Belki takımdan oyuncu ayrılabilir. Böyle bir durum da var. Koita ve Trondsen'i saymıyorum. Onu söyleyeyim. Siops'e dediğim gibi Yunanistan'dan bir ilgi var. Koita ile Trondsen'i saymadım. Ya şöyle de bir durum var. Şimdi Ömer Yılmaz da <laughs> yazdı bana. 21 yaş altı için de bir tane sürpriz hazırlamaya çalışıyor Trabzonspor. Böyle maliyetli bir oyuncu. Birkaç isim var bu tarz ama bunlardan hangisi olduğunu netleştiremedim henüz. O yüzden hani paylaşırsam havada kalmış bir bilgi olur. Böyle bir tarz birkaç tane oyuncu var. Birkaç gün içerisinde belki doğrulatıp sizinle paylaşma şansımız da olur o artı 3 kontenjanı için. BARTRA transferini bayağı uzun anlattık. Muhtemelen yarın açıklanır veya bu saatte inşallah belki bir yayın esnasında da açıklanır, bilmiyorum. Bu arada altyapıdaki oyuncuların, yani rezerv takımdaki oyuncuların A takımla antrenmana başlaması da güzel bir gelişme. Arif Boşluk orada benim gerçekten umutlu olduğum isimlerden bir tanesi. Veysel Sönmezsoy yine çok beklenti içerisinde olunan oyunculardan bir tanesi. Yok, hava DA 6161 çok sıkı takipçisin biliyorum ama beni artık tanıdınız ya. Birkaç netleştirmeden paylaşmak istemiyorum.
Yo, 21 olmadı. Öyle bir kural yok. En fazla 14 oyuncuyu tescil ettirebiliyorsun. Gerisi parasını veriyorsun federasyona, oynatamıyorsun. Ama 14 oyuncu. Şampiyonlar Ligi öncesi tabii ki rotasyon olur. Yani hoca şöyle yapar. Yarınki maçı garantiye aldığını inandığı andan sonra belki değişiklikleri yapar. Forvet'te ilk aday Şahmuradov. Şumuradov. Bu gece bildirilecek Seçkin Erol. Celal Nezir, KOYT'nin menajeriyle konuştuk. Trabzonspor'dan herhangi bir hamle yapılmadığını söyledi. Muhammed Taha Tepe'yi hoca çok beğeniyor ama orada rekabeti biraz daha artırmak istiyor. Onu mu kastetti acaba Taha Altı kardeşim? <laughs> Hasan da geldi <laughs> yayın yazıyor bir şeyler. Şey yapalım, toparlayalım istiyorsanız. Çünkü gün boyu yayınlar olacak, bir de hani oyuncu gelişi falan derken biraz hareketlilik bizleri bekliyor. Ama uçağın geliş saatine bakılırsa da maça falan da denk gelebilir. Bakalım orayı nasıl ayarlayacağız. <laughs> Bekleyip göreceğiz. Evet, Kadir Altun, liste eğer transfer bu akşam açıklanmasa bile şöyle bir durum var. İlk listeyi verdikten sonra maçın oynanmasından 24 saat önceye kadar iki oyuncu ekleyebiliyorsunuz listeye. Yani transfer listesine iki oyuncu ekleyebiliyorsunuz. Söyledim Mustafa Kemal Miral, yani bazı oyuncuların lisans çıkartılmayacak veya bazı oyuncularla yollar ayrılabilir. Yani şaşırabileceğiniz bir oyuncuyla da yollar ayrılabilir. Allah razı olsun Mustafa Tetik, çok sağ ol. Gudelj yani gündemde ama hani çok fazla girişim yapılmadı şu ana kadar Gudelj ile ilgili. Yani gündemde olan hani o defansif orta saha oyuncusu o ama orada Siopis varken aynı tarz bir oyuncu ne kadar olur? Ben o zaman şöyle toparlayayım biraz arkadaşlar. Çünkü yeni gelen nerede var? Onlar da yayını tekrar izlerler. Özel bilgi de verdik Djaniny ile ilgili. O da güzel oldu. Bartra'nın detaylarını da açıkladık. Yani yarın için. Yarın için bakalım hayrola. Yarın güzel haberi vereceğiz gibi geliyor Bartra ile ilgili. Yani şu an için bir olumsuzluk gözükmüyor. Sadece oyuncu ile ilgili bir ufak sorun var. Onu da yarın çözüme kavuşturacaklar. Çünkü sabah uçak gidecek gibi gözüküyor şu an için. Hasan Tunceli Yunus abi. <laughs> Efendim Hasan'ım. Buyur kardeşim. Hasan bu arada çok ciddi bir kaynak bağlantı yakaladı Bartra ile ilgili.
Halil'i bırakmıyor kulübü şu anda. Kolay da değil Halil'in transferi. Nwakaeme'yi konuştuk. Osman Erkul Hamşik'in en az bir iki haftaya daha ihtiyacı var. Çok iyi salonda çalışıyor. Tam hazır bir şekilde dönüyor. Batshuayi için bugün Fenerbahçe haberleri çıktı ama %100 anlaştım bilmiyorum. Zaten dediğim gibi çok fazla Trabzonspor o transferde mesafe kat edilemedi. Ya aynen öyle oldu Muharrem Eyüboğlu. Tam şuramı ısırdı ya. Tam şurayı. Aral Şimşir'in menajeri Trabzonspor'un bu sezon kendilerini aramadığını söyledi. Çarşıbaşı'ya aleykümselam. Tamamdır ya. Sorularını da hemen hemen hepsi aynı. 20 dakikaya tamamlayalım. Bu saatte yayını izleyip değer verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım çıkmadan bir beğen tuşuna basarsınız. Bizi de mutlu edersiniz. Yarın gün boyu gelişmelerle inşallah güzel gelişmelerle belki sabah erken saatlerde belki öğle saatlerinde karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. İyi geceler.